Dışarıya çıkamıyoruz, mangal yakamıyoruz. Peki nasıl yapacağız? İşte çözümü. Taşımızı genelde videolarımı izleyenler görüyordur. Taşımızı dışarıda kullanıyoruz. Bu defa aynı şeyi normal içeride kullandık. Fırın üstü set ocakta. Şu anda gördüğünüz gibi etlerimizi harika bir şekilde sanki dışarıda yeşillikte bir yerde oturup mangal yaparmış gibi yapıyoruz. Evet, tabii ki her zamanki gibi olmazsa olmazı patatesimizi de yaptık yine. Hem çocuklar çok seviyor. Kameramanımız özellikle bunu istiyor. Hem de yavaş yavaş etlerimiz pişmeye başladı. Aşağıya da damlama olmuyor. Çünkü bunda çok fazla, tabii bu eti seçmemizin özelliği bu. Çok fazla yağ ve suyu etrafa gitmediği için bunu fırın üstünde de kullanabiliyoruz. Bu anlamda bir şikayete de sebep vermemiş oluruz. İkincisi, bakın patatesimizi artı olarak dışarıda yapma şansımız yok ama burada bir de patates yapma şansımız vardı. Onu da yaptık. Hemen soframıza gelelim. Neler var? Bir soğan salatası yaptık. Söğüş domates ve salata yaptık. Şöyle bir yine yeşil soğan yaptık. Lavaşımız var. Hemen buraya gel Kerem. Evet, burada da güzelce bir karpuz doğradık. Yaz aylarına da girdik. Güzel, lezzetli de oluyor. Bu şekilde soframıza etimizi getirip dışarıda yapamadığımız pikniği, mangalı evde yapmış olacağız. Şöyle hemen bir dürümü göstereyim size. Lavaşın üzerine birazcık kuru soğan, biraz yeşil soğan. Alta da harika antrikotumuzu koyduk. İşte bu kadar arkadaşlar. Pikniğe gidemiyorsak pikniği eve getirebiliriz.